İyi günler arkadaşlar. Bugün Y D S İspanyolca'da kelimelere devam ediyoruz. İlk kelimemiz el resentimiento, içerleme demek. Yani Türkçesi çok bilinmez de ben İspanyolcasını çok duydum ve çıkabileceğini düşünüyorum. İçerlemenin anlamına bakalım. Bir haksızlık sonucu tecrübe edinilen acı ya da öfke hissidir. Yani bir öfke, bir acı olacak ama bu öfke ya da acı bir haksızlığın sonucunda olacak. Mesela ödülü ben hak ediyorken ona verdiler. Ödül benim hakkımdı, ben haksızlığa uğradım. Bunun sonucunda öfke hissediyorum. Buna içerleme deriz. Yani kısaca kızgınlık diyebiliriz. Yani, yani tecrübelerde, hani tercümelerde kızgınlık diye çevirebiliriz. Benim endişem bu kelimeyi buna benzer kelimelerle birlikte verebileceklerini düşünüyorum sınavda, Y D S'de. Yani içerleme, öfke, kızgınlık, bunları bir arada verebilirler diye düşünüyorum. Şuna bakalım. El veneno del resentimiento. İçerlemenin zehri. El veneno zehir. Devam edelim. La kolera, öfke, el kolera, kolera, kolera hastalığı. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Özellikle bunları ezberleyin, bu tarz şeyleri. El leña odun, la leña odunlar. La punta uç. La punta de la pluma, kalemin ucu. El punta nokta. Nokta, nokta. La frente alın. El frente savaştaki ön kısım, cephedeki ön kısım. Ona el frente deniliyor. El bolso çanta. La bolsa poşet. La bolsa şey için de kullanılıyor. Hani çaya şeker atacağımız zaman şeker poşetleri oluyor. Elimizle açıyoruz. Öyle küçük poşetler için de la bolsa kullanılıyor. Yani büyük poşetler için de kullanılıyor. Alışveriş poşetleri için de kullanılıyor. La bolsa poşet. La pala kürek. El palo çubuk. Şimdi bu gösterdiklerimi kesinlikle ezberlemenizi istiyorum. Yani çıkma şansı en çok olan kelimeler bence bu article'lı ezberlenmesi gereken kelimeler. El poema la almaz el alır. El dia la almaz el alır. El idioma la almaz el alır. El sofa la almaz el alır. Biraz da başka şeylere bakalım. La manifestasyon eylem, manifestar eylem yapmak. Huir kaçmak, juzgar yargılamak. Curar iyileştirmek, tedavi etmek. El atracador soyguncu. El impuesto vergi. Roncar horlamak.
Acordarse, hatırlamak. Colaborar, işbirliği yapmak. Yani polisle işbirliği yapmalısın gibi. Debatir, tartışmak. El debate, tartışma. Experimentar, tecrübe etmek. Admitir, kabul etmek. Reunir, bir araya getirmek. Reunirse bir araya gelmek, yani buluşmak. Bugünkü dersim bu kadar. Hepinize sağlıcakla kalın.